Ben bu Eray denen adamı tanımıyorum.
E ne demek tanımıyorum? Adam senin hakkında her şeyi biliyor.
İyi de ben onun hakkında bir şey bilmiyorum.
Sen hatırlamıyorsundur. İyi düşün.
Ya düşündüm, düşündüm. Yok bu adam benim için hiçbir şey ifade etmiyor. Şimdi gireceğim söyleyeceğim. Ben seni tanımıyorum kardeşim. Kimsin sen diyeceğim.
Olmaz. Çok ayıp olur. Bak çok kırılır. Ya sen kendin demedin mi? Sana kardeşim diyen biri sana muhtemelen çok yakın biridir diye. Sen kesin hatırlamıyorsun. Bak şimdi biraz daha düşün. Bulacaksın.
İyi tamam.
Yalnız bıraktık ayıp.
Emineciğim sana zahmet böyle bir tane de çay alabilir miyim ince belli bardakta?
Tabii.
Yani ben de zaten çayımı tıpkı Haluk kardeşim gibi ince belli bardakta içerim. E sen nasıl ince belli bardakta gelmeyince çayı geri gönderiyor kardeşim?
Sen de her şeyi biliyorsun.
Aşk olsun kardeşim. Yani senin çayı ince belli bardakta içtiğini bilmeyen mi var aramızda? Yapma ya.
Ee, e, siz nerede oturuyordunuz?
Aşk olsun Meltem Hanım. Yani siz benim nerede oturduğumu bilmiyor musunuz?
Ee, hayır, biliyoruz da e, bir an böyle şey hani bir unuttuk aklımızdan çıktı hani konulardan konuşurken sen söylemişsindir de biz de.
Zaten bilmemen senin garip olurdu dostum yani. İyi düşün, sen benim nerede oturduğumu biliyorsun. Söyle. Nerede?
Ee, şey ya söyle aa, bak dilimin ucunda şey e, söyle adını ya. E, hani geçtik ya önünden şey vardı böyle hani sen o arada ya, biliyorsun.
Ha geçen gün şey yaptık, anladım.
O hani e, ha Tuna neydi hani e, şey vardı hani ben böyle gidiyordum sen hani orada şey oldu hani söyle.
Ne? Ne, ne, ne Haluk?
Şey ya.
Ne, ne, ne?
Ben nereden bileyim Tuna?
Ya ben arkadaşlar Avrupa yakasında oturuyorum. Levent'te oturuyorum ben.
Ah işte ya onu söylüyordum ben de hani gidiyordum böyle karşıdan Levent geliyordu hani o oradan şey yaptı. Tamam işte evet.
Senin bilmemen garip olurdu dostum. Zaten evden bir sürü fotoğraf paylaştım. Hepsinde de konum vardı.
Ben de mutlaka konum paylaşırım.
Hmm, çok iyi yapıyorsun Tuna. Bir gün hırsız girerse evimize senin yüzünden yani. Ay o milyonluk yüzük vardı ya, onu da konumla paylaşmış. Nasıl sileceğimi şaşırdım. Böyle bir şey olabilir mi?
Zero işte.
Yok, bence de çok tehlikeli. Yani en azından evinin adresini asla paylaşmamalı insan.
E, kusura bakmayın Meltem Hanım, ben sizle aynı şekilde düşünmüyorum. Yani şimdi bazı insanlar bunu çok önemsemiyorlar. Öyle konum molum koymuyorlar ama bence çok önemli. Mutlaka konum paylaşılmalı bence. E, zaten sen de benim ne kadar zamandır arkadaşımsın. Bu konuya verdiğim hassasiyeti de biliyorsun.
Ya.
Haluk mutfak.
Tabii.
Bak, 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 bak. Bak gidecekler yine gizli bir şey konuşacaklar mutfakta. Ya aşk olsun size Meltem Hanım. Ya burada konuşun, biz yabancı mıyız? Biz bir aileyiz burada, yapmayın.
Yok. <laughs> Sizden gizli saklı neyimiz olacak canım? Yani e, fırında börek var. Ben o tepsiyi tek başıma çıkaramıyorum. O yüzden Haluk'tan yardım istiyorum değil mi Haluk? Hadi. Gel.
Hadi bakalım. Neyse biz de bunu yemiş gibi yapalım. Neyse. <laughs> Vallahi Gönül Hanımcığım burada da sizi anmış oldum.
Bu adam hakkımızda her şeyi biliyor. Nasıl oluyor Tuna?
Ne dedin Gönül?
Adam diyor hakkımızda her şeyi biliyor. Nasıl oluyor?
Ne mırıldanıyorsun anlamadım Gönül.
Sen de hiçbir şey anlamıyorsun Tuna.
Ah, teşekkür ederim Emineciğim, sağ olasın. Ya Tunacığım, senin bu eski eşin Özlem de bu apartmana taşınmış, doğru mu o?
Ya bir iyi düşün Allah aşkına. Adam kaç yıllık arkadaşım diyor.
Ya düşünüyorum, düşünüyorum ama yok. Hatırlamıyorum ya. Hatırlamıyorum. Hem sende fil hafızası vardır. Bir gördüğün elbiseyi bir daha unutmazsın. Sen bile hatırlayamadığına göre demek ki bu adam bizim hayatımızda yok.
Ya da ortak arkadaşımız değil yani. Olsa ben kesin hatırlarım. Ben bu adamla hiç tanışmadım.
Kim abi bu adam?
Haluk, askerlik arkadaşın olabilir mi?
Olabilir ama insan askerlik arkadaşını unutmaz ki.
Canım bir tabur insan var yani hatırlayayım ama normal. Oo, kim bilir kaç kişi vardı orada. İyi düşün.
Hmm. Dur bir dakika. Dur dur dur.
Ne?
Ali Tirkeş'i arayacağım.
Ara.
Eğer askerlik arkadaşımızsa o bilir.
Ha, tamam ara o zaman. Çabuk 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 çabuk.
Geç cevap verir bu. Alo. Ha Ali. Kardeş ne haber? Ne yapıyorsun? İyi, iyi. Ee, Ali sana bir şey soracağım. Biz askerdeyken bizim bölükte böyle e, Eray Hoşgören diye biri var mıydı?
Hoş gör.
Eray Hoşgören. Ha. Ha, yoktu. Tamam, tamam. İyi kardeş hadi ararım ben seni sonra. Hadi görüşürüz.
Yok. Allah Allah. Allah Allah. Düşün, düşün. Ben tanımıyorum. Bensiz bir arkadaşın bu senin.
Dur, buldum.
Ne?
Buldum.
Bizim mahallede biz küçükken böyle annemlerin bir komşusu vardı. Böyle cumbalı bir ev vardı karşıda.
Ha?
O kadının yatılı okulda okuyan bir oğlu vardı. O olabilir galiba.
Ha. Ee, peki adı neydi?
Hatırlamıyorum.
Oo, sen de hiçbir şey hatırlamıyorsun.
Dur şimdi gidelim böyle bir ağzını arayalım, bir yoklayalım bakalım.
Bir dakika bir dakika emin misin sen de o kadının çocuğu olduğunu?
Ya emin değilim ama galiba o.
Haluk Bey hatırlayabildi mi Eray Bey?
Hı hı. Tabii birini tahmin ediyor bakalım.
Ee, annen nasıl? Hani onu da özledim ya. Bir gün gidelim elini öpmeye. Meltem'le de tanışsın.
Aa, tabii tabii ki çok, çok isterim.
Ya.
Gidemeyiz.
Niye?
Aşk olsun Haluk yani. Bu ne biçim soru? Sen annemin artık burada olmadığını bilmiyor musun?
Niye, nereye gitti? İstanbul dışına mı taşındı?
Ee, taşındıysa gideriz değil mi Haluk?
Tabii canım. Yani gideriz. Bizim için de bir hava değişikliği olur. Gideriz, elini öperiz.
Tabii tabii bize de böyle bir seyahat olmuş olur. Nereye taşındı?
Annem vefat etti.
Aha.
Pes ya. Siz bilmiyor musunuz? Sosyal medyada da paylaştım. Görmediniz mi?
Başın sağ olsun.
Dostlar sağ olsun. Ben biraz fena oldum. Elimi yüzümü yıkamaya gitmem lazım.
Başın sağ olsun. Vallahi yani toprağı bol olsun.
Ya Haluk Bey, adamın annesi ölmüş yani sizin haberiniz bile yok.
Haluk evet. Bak burada da paylaşmış. Ama ismini yazmamış. Ya şey, e, Haluk birinin oğlu olabileceğini düşündü de o yüzden hani o mu diye deniyoruz.
Arasana tanıdık birilerini.
Ya kimi arayacağım? Ha.
Telefonumu burada unutmuşum da.
Haluk hakikaten tanıdık birilerini arasana. Belki de o senin tahmin ettiğin komşu ölmüştür, ne bileyim bir şey olmuştur.
Alo. Mesut abi. Ne haber abi? İyidir abi be. İşte yuvarlanıp gidiyoruz.
Aa, Mesut abi, e, sana bir şey soracağım. Ee, hani biz mahallede eskiden top oynarken böyle bir cumbalı bir ev vardı, hatırlar mısın? Ha ha ha. Hani bir kere top oynarken onun camını kırmıştık. O evin sahibi e, kadının adı neydi? Şey, e, ha Aytül. Tamam, doğru. Ee, bir şey soracağım abi. Bu Aytül teyze vefat mı etti? Yani bize öyle bir duyum geldi de. Ha. Ha. Ha.
Söylesene.
Ha. Bilmiyorsun. Evet. Tamam abi. Tamam. Ya geleceğim bir ara vallahi. Vallahi özledim. Şöyle bir oturalım, muhabbet edelim. Tamam abi. Tamam. Hadi öpüyorum.
Bilmiyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.